Ölen oğlunun kalp atışlarını başka bir bedende dinledi, gözyaşlarına hakim olamadı. İngiltere'de Greg Ricks trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Organları bağışlandı, kalbi de Greg Robbins'e nakledildi. Aradan 9 ay geçti, acılı anne evladının hayat verdiği Greg Robbins'le bir araya geldi. Stetoskopla kalp atışlarını dinleyen anne için o an sözün bittiği yerdi. Oğluna ait atan kalp başka bir bedende can bulmuştu. Kelimeler kifayetsiz kaldı, hem hüznü hem sevinci yaşadı.